Erkeklerin çoğu kendilerini önemli hissetmek istiyorlar. Bu yüzden de ihtiyaç duyulmayı bekliyorlar maalesef.
Hayatta insan nabza göre şerbet vermeyi bilmeli.
Kızılcık Şerbeti Abdullah aile içindeki gerilimlerin artması ile birlikte, Alev ile buluşur ve boşalma sürecinin uzun ve sancılı olacağını belirtir. Alev bu süreci daha fazla çekmek istemez ve sorunu kökten çözmek için Pembe'nin kapısını çalar. Nilay Mustafa'nın yöneltilen suçlamalarına karşı öfke ile dolup taşar ve hemen çocuğunu alarak terk edecektir. Nursema sığındığım ise Nursema annesinden haberi olduğu için kapıyı açmayacaktır. Sönmez'in yardımıyla Nilay eve alınır ve tüm yaşananları onunla paylaşır. Aynı zamanda Mustafa da boşanma talebinin arkasındaki sebepleri ailesine açıklar ve bu da yeni bir boyut kazanacaktır. Kıvılcım ve Rüzgar okumaya pek meraklı olmayan bir genç el atarlar ve onun için yeni bir dünyanın kapılarına için yeni bir dünyanın kapılarını aralarlar. Çimen ve Gökhan arasındaki ilişki derinleşirken, Gökhan'ın evli olduğu gerçeğe ilişkiye gölge düşürmektedir. Dernekte çalışan bir genç kızın, Ertuğrul hakkındaki dedikoduları Kıvılcım'ın kafasını karıştırır ve olayların gerçek eni iş yerine girişi beklenmedik sorunların ortaya çıkmasına neden olur ve başının derdi girmesine sebep olur. Abdullah aile içindeki gerilimlerin artması ile birlikte Alev ile buluştur ve boşanma sürecinin uzun ve sancılı olacağını araştırmaya yönlendirir. Fatih ilişkisindeki gelecek hakkında Doğa'yı sorgular ve karar vermesi için baskı yapar. Videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.